Benden ziyade ben gerçekten bu süreçte hissettiğim duygulardan biri şuydu. Gerçekten o kadınlara, bu olayları bu kadar haksızlığa uğrayıp onlara dayanabilen, mücadele edebilen kadınlara çok böyle hayran kalmıştım. Yani kadın diyorum nelere nelere katlanıyor, neler yaşıyor ve hala daha dimdik ayakta diye benden ziyade ben o kadınları gerçekten ayakta alkışlamak istiyorum.
Evet.
Her zaman önlerinde böyle reveransla eğiliyorum.
Evet.
Gerçekten her şeyle insanlıklarını hiç kaybetmeden mücadele ettiler, ediyorlar. Yani insanlığını kaybetmemek de çok önemli.
O hanımefendi duruşlarını da kaybetmemişler.
O çile. Evet.
Gerçekten o da takdire şayan.
Evet, yani ben o kadar çok duydum ki Sevinç Hanım insanlık bizde kalsın diye o kadar çok söyleyen insanlar oldu ki.
Ya.
Yani başka bir insanların bu şeyler, başkalarının başına bu kadar haksızlık gelse belki böyle güzel bir sabır gösteremezlerdi. Hem sabır gösterdiler hem mücadele de ettiler. Yani bu böyle pasif bir şeyden bahsetmiyorum ben.
Evet.
Orada çok böyle dik durarak mücadele ediyorlar. Gerçekten o kadınlara hepsine hayranım. Önlerinde reveransla eğiliyorum. Hepsinin o mücadelelerini. Gerçekten hepsini çok seviyorum yani. Allah onlardan razı olsun.
Evet.
Amin.